Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel bölümün isimlerinden olan bir zakalaydan yeni görüntüler geldi. Bir zakalay katıldığı davetler olan fotoğraflarını Instagram hesabından paylaştı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay ile İbrahim Celik hakkında yeni video fotoğrafı haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.